Sen dünyanın sekizinci harikası mısın ya?
Sen de şaka olmalısın yani.
Hayda. İltifat ediyorum insanlar. Ben değişik hareketler yapabiliyorum. El akrobasisi dersleri var. Orada mesela bak ne yapıyorum. Tamam mı? Nasıl? Bir tane daha hareket var. İyi mi? Ciddi. Efendim?
Kendini özel hissediyor musun?
Hep özel hissetmişimdir zaten yani ben herkes, sen de özelsin. Herkes özeldir. Dünyaya geliriz, yaşarız, gideriz. Sonra böyle bir şeyler sergileriz insanlara. Bazıları beğenir. Beğendin mi? Bak.
Beğendim, harika. Mükemmelsin.
Ciddi. Bu nasıl?
<laughs> Harika.
Hangisi daha güzel peki?
Bu daha güzel.
Bu mu? Bunun bazı ikilisini de yapabiliyorum. <laughs> Nasıl, ciddi mi? Tamam, görüşürüz.
Pardon. Ee, senle bir elmanın iki yarısı olalım mı? Efendim?
Olmayalım.
Olmayalım. Neyse sağ ol. Pardon. Ee, sen benle çıkar mıydın? Ha, benle, benle çıkar mısın yani?
Hayır.
Niye?
Niye böyle sorulur mu?
Dayı, başım belada, şimdi seni kurtaracağım ama sakin ol. Sakin ol. Sakin.
Çok güzel bir kızın yanına oturdum. Evet evet. Çok, <laughs> çok tatlı. Salak. Kız aşık oldum sanırım ya. Aşk bu, ne ne yapayım? Bir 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 anda o, oldu. Açılacağım sanırım ya. Teklif teklif ediyorum.
Pardon. Ee, benimle çıkar mısın?
Pardon.
Ciddiyim. Hiç mi şansım yok?
Hani iddiaya falan mı
Ha yok ya, ne iddiaya gireyim? Ha?
Peçeteniz var mı? Ben hak etmemiştim bunu ama anladın mı? Hep beni buluyor bunlar ya. Bir yemin ediyorum çok mutsuzum ya. Evet, üzülmeyin diyerek çözdü sorunu.
Affedersiniz. Ee, sizce ben gerizekalı mıyım?
O nasıl soru öyle? Tanımadığım için bir şey diyemem.
Hmm, o zaman dans.
Oldu o zaman.
Sence ben deli miyim?
Sen kendini deli hissediyor musun?
Hayır.
Böyle birini çevirip de ben deli miyim diye sorma. Deli zannederler.
Allah Allah. O zaman dans ediyoruz abi.
Eskiden burada bir heykel vardı. Yerini habire değiştiriyorlardı. Hatırlayabildiniz mi ya? Ha? Yok, yerini değiştiriyorlar. Böyle ahtapota falan benziyordu. Hatırlayabildiniz mi ya? Siz hatırlayamadınız herhalde.
Boğa var.
Yok ya. Ya belki şu hatırlamanıza yardımcı olur ha. Vallahi hatırlayamadım. Neyse eyvallah. Rüşvet kabul etmiyorsunuz herhalde. Yok. İyi.
Adresi bulamadım da. Ee, Kadıköy Meydanı'nda şey Atatürk büstü varmış da. Kadıköy Meydanı'nda Atatürk büstü var. Böyle heykel gibi bir şey yani.
Boğaya çık o zaman.
Atatürk büstü ama. Ne tarafta?
İleride polis var. İstersen bunlara sor, ya zabıta sor, bunlar iyi.
Meydan demişlerdi de meydan ne tarafta oluyor? Atatürk büstü şey neydi onun adı?
Meydan şu ilerisi oluyor. Bir de boğa var işte.
Yo, boğa değil. Boğa demişti bir tanesi boğaya gidin de. Benim söylediğim şeydi böyle. Bir şeyler tahtaya yazılma muhabbeti falan var. Tamamdır, eyvallah.
Gene bir zabıtaya sorsan.
Tamam.
Bizim arkadaş Boğa'nın oradaymış da buraya gelecek. Şu bir tarif edebileceğim ya.
Abi boğanın kafasından aşağı bir yol var dümdüz. Geldi mi karşıya geç abi, sola dön. Ee, Beşiktaş Adalar İskelesi var burada. Veriyorum.
Sanki bu yanlış tarif etti ya. Beşiktaş falan diyor oğlum bu. Sen şey boş ver, oradan gelme. Terse git, terse. Anlattığın terse git. Söylediği adrese gitme. Ters yöne.
Aklıma geldi de benim. Ben de şimdi bisküvi aldım. Geçen gün ben bir tane haber okudum da. Böyle şeylerin, yiyeceklerin böyle ağızda dağılmasıyla ilgili böyle değişik çalışmalar varmış. Okudun mu sen onu?
Yok abi.
Al sen de. Yiyecek mi? Nasıl yiyorsun sen? Ağzına dağıldı mı?
Yani.
Yanlış. Tadını alamazsın bak. Ser, gü, zeş. Bak bunu yaptığın anda yani çikolata havuzu oldu. Tat, yap.
Ser, gü, zeş.
Yut. Nasıl?
Bayağı iyi.
Doğru söyle.
Vallahi iyi lan.
Sen de ne bro?
Ser, gü, zeş.
Düşün. Güzeş yap. Merhaba.
Ser,
Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sergüzeş.
İsim?
Tekin.
Tekin. İnsanlar sürekli telefon kullanıyorlar.
Evet.
Hiç iletişim kurmuyorlar.
Evet.
Ne düşünüyorsun sen bu konuda?
İnsanların beyni geçmiş, bu telefon çıktı çıkalı insanlar beyinlerini kaybetti. Otobüste aynı, affedersin tuvalette aynı, caddede aynı, yalandan büyük bilmezler, ufak bilmezler, yatarlar uykuda. Telefonu açıyor çizgi filmini, pamba panterı tık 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 tık. E ne olacak bu işler böyle de?
Pardon ya. Şey, kaydı açmamışım, pardon.
Ne? Sen.
Bir kez daha abi, kusura bak. Aç yine aç. Gir abi.
Tamam gir.
Gir.
İsim nedir hocam?
Tekin.
Tekin abi. iPhone mu Samsung mu?
Samsun diyeyim.
Samsung.
Ha.
Eyvallah. Teşekkür ederim abi.
Eyvallah.
Bak ne yap biliyor musun? Ne? Şuradan gel bak, kırmızılı adamın yanına git. WhyShy kanalına abone olur musun de.
Hocam pardon. YouTube kanalım var benim. Adı WhyShy. Ya yavaş yavaş abone topluyorum. Abone olur musun benim kanalıma ya?
WhyShy.
Aynen. Göstereyim sana, yazayım abi. Sen ne takip ediyorsun?
Hiçbir şey.
Böyle şakalar, komik bu işte. Eyvallah.
Görüşürüz moruk.
Kendine iyi bak.
Sen de
Sağ ol. Hocam pardon. Abi çok sağ ol. Şey, kamera vardı aslında, yine şakanın içerisindeydik biz.
Ha.
<laughs> Şeydi.
Bu şekilde herkes altı nokta yirmi beş abone getirse bir milyon aboneye ulaşırız.
Videoyu sevdiyseniz aşağıdan beğenebilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanala abone olmayı unutmayın. Instagram, Facebook, Twitter'da da aktif durumdayız. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.